Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet arkadaşlar abi bugün sizlerle beraber çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Talha'yla mob kesme yarışı yapacağız. Evet abi yanlış duymadınız. Oyundaki tüm mobları abi hızlı bir şekilde kesmeye çalışacağız. Ben kronometre açacağım, Talha kronometre açacak. Bakalım kim en hızlı kesecek göreceğiz. Hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şimdi şöyle olacak abi, gördüğünüz gibi üzerimde kronometre var.
Ben de açıyorum.
Ben, hayır sen açma şu an, Talha beni izleyecek. Arkadaşlar Talha ile V S atacağız. Kaplumbağa köyündeki tüm boss'u en hızlı şekilde ben kesmeye çalışacağım. Talha da arkadaşlar beni takip edecek jüri olarak. Bakalım kaç saniyede kesebileceğim. Ondan sonra abi Talha kesecek. Neyse abi hiç uzatmadan başlayayım. Hazır mısın Talha? Kıpırdamadan başlayacak. bir, iki, üç. Başladık. Abi başladık. Arkadaşlar tüm mobları kesmem lazım öncelikle. Abi bakalım ne kadar hızlı seride yapacağız. Abi burada kaplumbağa olacaktı. Kaplumbağa gel abi buraya. Şu evin içerisinde olacaktı. Arkadaşlar bu arada Talha da hiç kimseyi öldürmeyecek. Talha sadece yanında izleyecek. Onu da söyleyeyim. Bu elden sonra da Talha e, kronometre tutacak arkadaşlar. Bakalım Talha kaç saniyede kesecek. E, onu da abi hep beraber öğrenmiş olacağız. Derken kaplumbağalar gelin abi. Arkadaşlar bu arada canımız da ne kadar az giderse o kadar iyi. Onu da söylemiş olayım. E, hop aldık tamam. Burada başka var mıydı? Burada başka yoktu değil mi? Bakayım abi buraya. Yok abi burada başka yok. Tamamdır arkadaşlar, yukarı çıkıyoruz bir şekilde. Abi bu arada arkadaşlar oha lan falan dersem aradan ağzımdan kaçarsa lütfen abi affedin. O istemsizce çıkıyor. Onu da şimdiden uyarısını yapayım. Ama arı bak arı lan gel. Abi bu arıya çok tilt oluyorum ya. Abi like atarsanız bu arada dediğim gibi like istemeyi unutma abi. Abone olmayı, like atmayı, hype atmayı unutmayın. Arkadaşlar beğenirseniz abi bu serinin devamı gelecek. Onu da söyleyeyim farklı maplerde. Öncelikle Kaplumbağa köyüne gelecek. Tavşanı kestik. Burada bir şey kalmadı değil mi? Aşağıdakileri kestik. Buradakileri kestik. Aa şuradakiler var bak, burayı unutuyorduk. Abi ondan sonra hemen boss'a gideceğim bu arada. E, onu da söylemiş olayım. Arı! Arı kestik. Burada bir tane kaplumbağa olacak. Kaplumbağa lan vurma. Tamam abi üç canla boss'a gideceğim. Başka yok değil mi? Abi son kontrollerimi sağlıyorum. Evet abi tüm map'i temizledik.
Hayır var var var.
Hayır bunlar sayılmıyor. Bunlar yeni doğdu. Bunları kestim abi ben. Arkadaşlar onları kestiğim için onlar sayılmıyor. Öteki tarafa gitti, spamlanmışlar. Talha serisinden gel. Zamanım gidiyor, başlat. Hadi arkadaşlar bakalım kaplumbağa boss'unu kaç saniyede keseceğim. Sonra bir turda Talha oynayacak abi, bakalım. Siz abi Talha'nın mı kazanacağını düşünüyorsunuz? Benim mi kazanacağımı düşünüyorsunuz abi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tıkla hemen. Başla. Abi bir dakika kırk dört saniye olmuş bile. Hadi bismillah, yeneceğiz oğlum, yeneceğiz. Göstereyim sana gücünü. Hop hızlı bir şekilde tamam. Abi bu videoda biraz heyecan yapabilirim. Elim ayağıma dolaşabilir. Onu da söyleyeyim. Böyle kronometreli zaman işlerinde abi ben biraz şey oluyorum, ne bileyim, böyle bir heyecan oluyorum. Talha kesinlikle vurmuyor bu arada, beni izliyor. Birazdan da Talha kesmeye çalışacak. Ben onu izleyeceğim. Öleceğim ha. Vallahi öleceğim, dur. Gerçi ölmez, o kadar da noob değiliz ya. Hop tamamdır abi. Kestim. Kalbimde halim, şuraya çıkayım abi. Dur oraya niye çıktım bilmiyorum. Anahtar. Anahtar dur. Abi kurtarmam lazım bu arada son şeyi. Arkadaşlar oyun bug'a geldiği için yeniden geldik arkadaşlar. Ben iki dakika on dört saniyede yaptım. Tam e, emin değilim abi. Orayı görmüşsünüzdür siz. Şimdi Talha kronometreye bas abi. Kıpırdadan başlayacak. Sayıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? üç iki, bir, başla. Arkadaşlar başladı, bakalım Talha nasıl bir performans çıkaracak. Ben abi iki dakika on dört saniyede yaptım. Bakalım kap şey Kaplumbağa köyünde Talha ne kadar hızlı yapabilecek. Evet, yedinci saniye oldu bile, dokuz oldu. Abi vuruyor Talha gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben de spiker gibi sunuyorum. Abi bu şekilde bunun devamını istiyorsanız adayla beraber yapabiliriz ya da yayında sizlerle beraber de yapabiliriz. Abi içer, içeriye girdi bakın alt tarafta yirminci saniye şu an şurada görünüyor abi. Bu şekilde arkadaşlar videonun devamı için abi like atmayı, abone olmayı, hype atmayı unutmayın tekrardan. Sizleri çok seviyorum. Onu da söyleyeyim söyleyeyim abi. Hadi bakalım abi. otuzuncu saniye. Abi bir an önce hepsini kesmesi lazım bu arada. Ben iki dakika on dört saniyede yaptım. on da kesti. Şimdi üst taraftakiler kaldı abi. Bir yandan abi ben hiçbir şekilde karışmıyorum. Talha'yı izliyorum. O oradan çıkıyor. Niye oradan çıkıyor? Buradan zıplatıcı vardı ya. Orada arkadaşlar bayağı zaman kaybetti. Ee, aslında benim için abi iyi bir şey. Ben hiçbir şeye dokunmuyorum çünkü. Hatta ölme. Lan yanlışlıkla sticker'a gittik abi. <laughs> Yanlışlıkla sticker'a gittim abi. Talha kaçıncı saniyedesin? elli mi? Olabilir bu arada, yetişmeyebilir abi, kazanabilirim. Arı ne oluyor la? Arı sorun çıkarırsa. Bakın şuradaki arıyla kaplumbağa, hadi bakalım abi. Hadi abi bir dakika iki saniye arkadaşlar. Abi şey çok heyecanlı ya. Oley oley oley. Diğer taraftakiler var ha, şu karşı taraftakiler var puzzle'ın oradaki, onları yapman lazım. Neredesin? Bir yandan abi Talha'yı da mobese kamerası gibi takip ediyorum. Bak abi burada bir kaplumbağa var, burada da bir arı var Talha. Evet, kaplumbağa da vuracak. Tamam şimdi boss'a gitmesi lazım. Ben bekliyorum abi. Boss'a girdiği zaman onaylayacağım. Bakalım boss'u kaç dakikada kesecek. Şu an bayağı zaman kaybetti. Oh maşallah bizim için çok iyi arkadaşlar. Bu arada e, bir motif çölüyle kar vadisinde yapacağız abi.
Aa.
Onlarda da e, ne kadar zaman olduğunda tahmin edin abi yorumlarda kimin kazanacağını totalde günün. Talha, Talha umurumda bile değil.
Kaybettim. Kaybettim ben. Kaybettim.
Yapacaksın. iki dakika on dört saniyeydi. Çok büyük hata. Yani Talha gibi profesyonel bir oyuncu bu hatayı nasıl yaptı abi inan hiç bilmiyorum. Hatta dur.
Ay senin ayna var ya.
Tamam senin için ben gideyim. Geldim senin için ben geldim. Kabul et. Tamam hadi bakalım.
Zaten bir on.
Hadi bakalım arkadaşlar on beş saniye kaldı. İmkansız gibi bir şey Talha için. Ama abi yakı yapabilecek mi? Bir umut be. Böyle bu kaplumbağa falan bug'a girerse.
Umut mu? Ne umut diyorsun ya?
Bir umut. Hadi bakalım başla. Başla hadi başla. Tam iki dakika on dört saniyeydi benimki. Evet arkadaşlar ilk turun galibi biziz abi. Arkadaşlar tahmin edenler varsa tüm yorumlara abi kalp atıyorum bu arada. Benim mi Talha mı abi yazın yorumlara da. Şimdi birazdan Kar Vadisi'nin ikini oynayacağız. Kar Vadisi'nin bir motif çölü mü Talha, hangisine geçelim? Hangisi? Çöle geçelim çöle. Hadi bakalım çöle geçip geliyoruz. Hop bidik abi geldik. Arkadaşlar şu an Talha sıfırla direkt durdur. Arkadaşlar bu sefer Talha başlayacak. Ondan sonra ben devam edeceğim. Hadi bakalım ya da ben devam edeyim ya. Ben başlayayım ben başlayayım tura.
Hayır ben ben.
Tamam sen yapacaksın. İyi tamam abi. Talha başlasın. Talha arabaya binmek yok bu arada. Onu söyleyeyim arabasız abi. Arabayı ben kamera olarak takip edeceğim seni. Bir.
iki, üç başla bakalım. Arkadaşlar ilk turu ben kazandım bu arada. Ekranda da zaten görmüşsünüzdür diye umuyorum. dördüncü saniye, beşinci saniye direkt boss'a mı gideceksin ama ne yapacaksın? Hem mantıklı, buradakileri kesecek. E, Iglo'nun orada bir tane şey var. E, penguen var. Onu kesmesi lazım. Boss'a gidemiyor. Boss'a en son gidecek bu arada, onu da söyleyeyim. Abi şu arılar çok gıcık arkadaşlar. Bu arılardan tiksinenler varsa artı bir.
Ölmüyor.
Bir daha kaçıyorlar değil mi Talha? Şimdi abi bakın şu Iglo'nun orada bir penguen var. Onun da Talha yardımcı oluyorum arkadaşlar. Şurada bir penguen var. Onun dışında şurada çöl ayıları var.
Hayır burada bura.
Ne? E burası da var. Köşedeki iglo var ya penguen. O da var abi. Burası bu arada arkadaşlar biraz uzun sürecek. Bir mod çölünde çok fazla mob var. Timsahları sayıyor muyuz? Timsahları saymaya gerek var mı?
Yok. O, onlar çok zor oldu.
Gerek timsahlar sayılmasın. Evet evet onlar bir de uzun sürer. Evet abi buradaki çöl ayılarını da takip etmesi lazım Talha'nın. Ben buraya kadar girdim, niye girdim bilmiyorum. Evet bakın burada. Evet onu da vur yumrukla. Şeydeki bu arada şu sağ tarafta piramidin o taraftaki arkadaşlar çöl tilkileri var. Onu da kesmesi lazım Talha'nın. Abi ben arabama binip takip edeyim Talha'yı kameraman olarak. Bakalım neler yapacak arkadaşlar. Ondan sonra sıra bize geçecek. Son olarak Karvalsi'yle noktalarız diye umuyorum. Abi bu içeriği sevdiyseniz dediğim gibi yorumlara yazın arkadaşlar. Çok müthiş, ben bir güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Hızlı bir şekilde mobları kesme içeriğinin. İsterseniz bir sonraki bölümde adayı da alabiliriz. Evet e, köşedeki penguene gidiyor sanırım şu an Talha. Kö- köşeye mi gidiyorsun? Penguen. Bir orada bir tane penguen var zaten. Ondan sonra şurada tilkiler var. Şu geminin arkasında o yukarıda altın arabanın olduğu yerde şeyler var. E, kum ayıları var. Evet abi burada pengueni kesti. Oradan zıplayacak, mantıklı. Ben de zıplayayım oradan. Arkadaşlar zıplayamadık. Tüh. Dur geleceğim, yetişeceğim. Talha'ya bakamam arkadaşlar. Neyse dur. Talha geliyorum. Zıplat beni. İşte bu. Abi Talha oraya kadar gitmiş ya. Orada başka var mı ki yaratık? Şey timsahların orada. Timsahların orada şeye mi gidiyorsun? Şu mağaraya mı gidiyorsun? Arkadaşlar şurada çöl tilkileri var. Onları kesmedi küçük. Bir de yukarıdaki şey var. Onun dışında bir de son olarak boss kalıyor. Başka da yok. Hadi bakalım. Talha baba yapabilecek mi? Talha'nın kafasına şöyle araba fırlatayım. <laughs> Araba da beraber gitsin abi, dur. Takip edelim Talha'yı abi. Hop. Evet abi buradan bu şekilde parkur yapıyor. Dur Talha'ya da abi bir yandan yardım edeyim. Şu yolu açayım. Hop abi. Buradan aldık zıplatıcıdan. Devam ediyoruz. Çık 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 buradan yukarı. Tamamdır. Hadi bakalım abi, iki dakika on saniye olmuş. Bence gene de gayet güzel. Evet abi buraları yumrukluyor Talha. Bu zıng zıng bunları da yumrukluyor. Ben kesinlikle abi karışmıyorum. Talha kendisi kesiyor. Hani göbek desteği yaparak bence daha kolay kesebilir ama yine kendi tercihi. Evet bunları kesiyor tek tek yumrukluyor. Zıng. Zıng. Tamam. Son olarak başka kaldı mı?
Ee, tilki.
Merdivenin en altındakini kestin mi? En altındaki. Buradakileri. Bak buradakileri kestin mi? Burada var mıydı acaba?
Yok.
E burada yok, tamam kesmiş. Tilkiler kaldı arkadaşlar sadece. Onun üstünde başka kalmazsan dur abi ben de geleyim.
Hayır hayır hayır. Ee, şu, şurada şurada e, labirent diye bir şey var ya.
Evet.
Orada.
Labirent içinde, labirent içindekiler sayılsın mı ya? Sayılsın sayılsın değil mi? Doğru olanı. Son olarak evet buradaki tilkiler kaldı. Tilkileri kesiyor Talha. Ben de abi şuradan arabamıza bineyim. Abi hop Talha'yı izliyoruz bakalım. Son tilki. Evet abi şu an koştur koştur hemen piramide girmesi lazım sanırım. Orada var mı oğlum başka yaratık?
Var.
He doğru doğru ağacın dibinde var. Abi bakın burada da var. üç dakika oldu bu arada şimdiden. Talha'ya durun abi izleyelim şuradan. Hop buradan gidelim. Abi burası labirent gibi ya. Evet abi bakın burada var.
Başka var mı? Bir de ağaç vardı. Ağacın orada olacak sanki. Evet bakın burada. Tam başka yok burada.
Hayır hayır var, anahtarın orada.
Vallahi.
Vallahi.
Allah ben niye unutmuşum lan? Vallahi ben unutmuşum ha. Anahtar nerede? Anahtar burada. Evet burada bak bir tane var. Arkadaşlar bakın bu. Ben bunu ellemiyorum. Talha bunu kesin. Talha gel. Ama bak burada var bir tane. Allah düştüm. Aşağı düştü. Neyse bunu senin yerine ben kestim. Hadi bakalım. <laughs> Talha'nın yerine arkadaşlar böyle ufak tefek yardımlar da yapıyorum. Talha da burada nereye gidiyorsun şu an? Piramit mi kaldı? Abi koştur koştur piramide gidiyor. Ben de hemen koşuyorum arkasından. üç dakika elli saniye olmuş bile. Hadi bakalım abi. Bakalım benim turum nasıl olacak. Buradaki doğanlar arkadaşlar saymayın. Talha bunun başını kesmişti zaten. Ne tarafa gittin lan burada? Ben bunu unuttum ya. Dur dur şurada parıltısı var. Burada parıltısı var abi. Parıltısını hemen gökkuşağı yolları da ilk seçmiş abi. Bunu buradan takip edin ben Talha'yı. Ben yaparken de Talha beni takip edecek. Evet abi Talha'yı şu an izliyoruz. Abi vallahi hoplaya zıplaya gidiyor. Bir de sanki aşağıda mı olacaktı ya? Yo burada başka yok. Dur burada mı? Ya burada çok vakit kaybetmeye gerek yok ya. Buradakileri kesmesen de olur bence. Şey yapabilirsin yani. Bak buranın çıkışı nerede şu an? Nerede orada? Aa bak burada solda, dur yukarıda gördüm. Şuradan bir yerden gireceğiz. Aynen bak burada. Tamam go. Hadi bakalım arkadaşlar geldik boss'a. Hadi bismillah. Talha bakalım kaç saniyede kesecek. Bu arada bunun cücüklerini de kesmen lazım ama onu sana söyleyeyim.
Evet.
Tamam mı? Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Oley oley oley. Hadi bakalım koruyucu yani arkadaşlar.
Oo.
Bakın benim turum nasıl olacak. İnşallah Talha burada bayağı vakit kaybeder.
Bodyguard.
Ben kesinlikle basmıyorum abi. İzliyorum uzaktan. Talha fokuslanacak her şeye. Evet çekicini sağ vurdu. Zınk. Bunu ben de zıplayayım da abi ölmeyelim. Helal. Birinci şeyini bastı. Bravo arkadaşlar. Yani sonuçta rakip olsak da abi kardeşi Talha'yı tebrik ediyorum.
Cücük.
Üçüncü abi cücükleri kesmesi lazım. Ben uzaklaşıyorum. Talha'yı kessinler. Oğlum bu niye beni takip ediyor? Dur abi bunun şeyinden şuradan zıplayalım. Oğlum çeksene artık şunu köşeye. Şunu köşeye şöyle kal.
Ya sana geliyor.
Bana gel, tamam pardon pardon. Çektim ben. Tamam gel ben çekeyim ben çekeyim sen bas. Tamam çok iyi. Bir daha bas bir daha hemen bas bir daha bas. Bir daha bas ölecek.
Gel.
Bas. Helal tamam. O cücükler kaldı dur onları da keselim. Ben kesim hadi onun yerine. Kaç saniye? beş dakika yirmi beş saniye falan arkadaşlar. Talha dur dur bakayım. Evet abi beş dakika yirmi beş saniyede Talha bitirdi. Ee, bakalım benimki nasıl olacak. Hadi bakalım benim turuma geçiyoruz. Evet arkadaşlar benim turumdayız. Ee, başlayacağım inşallah. Durun bir kafamda planı kurayım. Buradan şuraya şuraya şuraya. Abi ya burada abi bu nasıl bir haksızlıktır ya. beş dakika yirmi beş saniye abi geçmem lazım. Talha'nın şeyi o. Hadi bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Talha beni abi uzaktan izle bu arada. İzlemeyi unutma beni. Şu bir. Bak vuramıyoruz şunları. Neyse dur. Şunları keselim. Şunları keselim. Bundan buraya vuralım. Sen de gel. Lan geç. Abi. Lan arı. Arı. Tamam abi kesti çok iyi. yirmi iki saniyedeyiz. Abi direkt Penguş'a gidiyorum. Penguş'a gittikten sonra yan tarafa gideceğim. Ondan sonra oradan başka bir şey var mı? Ee, neyse abi gidişata göre bak. Talha sen neredesin?
Bol var.
Ne?
Var var. Şu penguşu keseceğiz. Penguşu kestik. Buradan zıplıyorum abi. Hop. Tamam arkadaşlar, otuz dokuz kırk saniye. Yani şurada bir tane doğacak. Neredesin? Abi Allah'ım. Öl kanka. Buradakileri kestik. Şuradan hızlı bir şekilde zıplarsa. Gel kanka. Aa, burada zaten arkadaşlar bakın sarılıklar görünüyor ya. Oradan onların olduğunu anlayabilirsiniz. Başka var mıydı? Bakın burada da bir tane var. Gel bakalım öl. Tamam abi dur. Lan zıpla. Tamam şimdi sırada ne var?
Var var.
Ne var? Var mı?
Var burada.
Ya unuttuk ya abi. Bakar mısın ya? Bak zaman kaybettim işte. Zaman kaybettim. Nerede? Nerede la?
Görmüyor musun? Hareket, hareket diye bir şey. Ya şurada görmüyor musun bak?
Tamam. Bu mu?
Evet.
Oğlum sonradan doğdu ki ama.
Yo doğmadı. Yemin ederim doğmadı.
Doğmadı mı? İyi tamam. Şuradakini keseceğim. Ondan sonra abi e, şuraya geçeceğim. Şu çöl tilkilerini buraya. Ondan sonra tapınağa. Değil mi? Timsahların orada işimiz yok zaten. Aynen abi. Hadi bakalım arkadaşlar yetişebilecek miyiz? Ya geçerim diye umuyorum. Talha biraz geç kaldı açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Hadi abi. Arkadaşlar benim başaracağımı düşünüyorsanız abi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir an önce beni destekleyenler abi yorumlara yazsın. Hadi bakalım abi. Talha'nın tarafı benim tarafım çarpışıyor. Hadi bakalım. Zınk buradan hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz abi. Şuradan başlangıçtan başlıyorum. Kanka sana bir tek atayım buradan. Abi buradan gel bakalım sen. Buna sana tek atayım hızlı bir şekilde. Talha izliyor musun beni?
Şey gibi de, daldı gibi. Bir
Lan bak seni kovalıyorlar ama bak öleceğim ha. Seni kovalıyorlar abi. Bir canım var arkadaşlar bu arada. Abi sıkıntı ya dur. Vuramazlar ya. Şöyle tamam. Abi başka kalmadı. yüzde yüz aldım hepsini. Arkadaşlar şimdi şey, tilkiler var şunun önündeki. Tilkilerden sonra şu köşedeki ayının orada var. Bir de sonra piramit. Ondan sonra bir motif şöyle bitiyor, hadi bakalım. Abi nasıl olacak ben de çok merak ediyorum vallahi. Abi ölebilirim buradakilere ya. Ölmek istemiyorum. Gelin bakalım. Siz arkadaşlar bunların kafasına basacağım, garanti olsun. Abi durun. Sakın ölmeyin abi, canım var. Vallahi vakit kaybederim. Tamam. Son sende. Tamam. Başka yok. Çok iyi. Hadi bakalım iyi gidiyoruz. iki dakika otuz üç saniye. İyi gidiyoruz abi dur. Zıpladık. Lan diğer diğer şey nerede? Bir dakika abi. Şu labirentten devam etmem lazım. Evet abi devam ediyoruz. Bir canım var. Onu da görmedim bu arada. Abi sakın ha. Sakın vallahi bir canım var. Son olarak bu ağacın buradakiler var. Hop tamam. E bir de yukarıda vardı değil mi? Dur abi yukarıdakini keseyim. Talha konuşsana la.
ben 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 bilmem.
He? Sen bilmem mi? Ben sana yardım ediyordum ama. Tamam peki öyle olsun. Arkadaşlar görüyorsunuz işte Talha'nın şeyini görüyorsunuz.
Çok iyi ihanet. İhanet
Evet Talha en sevdiği şey ihanetçiliktir zaten. Bunu herkes biliyor. Ama ben sana ölmeyeyim. Yani sen çok eziksin zaten. Sana ölmek istemiyorum. Şu yukarıda var mıydı bunun ayının burada?
var. A ayda yok anahtarda.
Yok. Anahtarı aldım, anahtarı aldım. Son olarak abi piramit kaldı, hadi bakalım. Hadi bakalım ben direkt çıkışı bulacağım. Bir canım var. Yüksek ihtimal. Ölme ihtimalim var. İnşallah şuradaki ezikleri ölmem. Tamam buradan canımızı alalım gidelim. Talha gel. Devam ediyoruz. Aa buradan şu şekilde hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum. Buradan geçtik. Abi bu piramit de önemli ya. Burada zaman kaybetmemem lazım. Bak mesela burada ilk hatamızı yaptık abi. Buradan bu şekilde gidiyoruz. Dur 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 dur. Buradan böyleydi. Sen gel buraya abi. Bu şekilde devam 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 devam.
Seni kesiyoruz. Buradan, buradan mı devam ediyorduk ya? Ya burası kapalı yol. Ee, burası çıkmak yol çok güzel. Çok güzel. Burada kaybolduk abi kesin. Burada kesin kaybolduk. Talhan da bu abi işini yarayacaktır. Şuradan. Yok abi buradan mıydı la? Buradan mıydı ya? Yukarıdan mıydı? Dur abi. Abi. Abi dur. Nerede? Bir dakika çık, göremiyorum ki geri. Aa tamam gördüm. Dur tamam buradan buradan arkadaşlar buradan çözeceğiz. Çözeceğiz. Heh tamam Talha gel. Gel. Hemen gel. Canları da alayım bir an önce. Tamam gel. Zamanım gidiyor ya. beş dakika arkadaşlar yeneceğiz. Bir dakika zamanımız var hala. Abi zaman geçiyor. Hadi hadi hadi. Abi başla. Koruyucu çık artık. Heh. Hadi bakalım. Arkadaşlar son fight. Son fight. Hadi abi. Çekeceğim onu, çekeceğim. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel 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 gel. La gel buraya. Abi beş dakika yirmi saniye. Gel buraya gel. Abi durun. Arkadaşlar durun. Talan. Abi. Talan bak sana kendine çekiyorsun. Bir daha. Bir daha basayım, bir daha basayım, bir daha basayım, bir daha basayım. Ye. Allah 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 Allah. Gel buraya. Gel buraya. Ya gelsene buraya. Lan Talha sana geliyor ya.
Ha, tamam çektim.
Yani tamam. Çok iyi. Hadi. Hadi on beş saniye kaldı. on beş saniye kaldı. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Lan buraya gel. Buraya gel. Talha seni kovalıyor ya. Ya seni kovalıyor ya. Ya abi bu hile ama ya. beş dakika yirmi beş saniyeydi. Dur. yirmi saniye. üç. İşte bu. İşte bu. Vallahi bitirdim.
Daha var daha daha.
Daha yok, daha yok. Öyle bir şey yok. Senin anahtar... Sen anahtarı otuz beşte teslim ettin. Bak otuz beşte teslim ettin anahtarı. Hadi. üç, iki. Aa, işte bu. üç saniyeyle kazandım abi. Talha anahtarı beş otuz beşte vermişti. Ben beş otuz ikide verdim abi. Şu an sürenin devam ettiğine bakmayın. Ben beş yirmi beşte arkadaşlar boss'u kesme süresini söyledim. Devam ediyor deyince abi bitirdik. Neyse bakalım hadi finale. Arkadaşlar buraya kadar için çok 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 teşekkür ederim abi. Kar Vadisi'nin, Astral Tapınağı'nın, ne bileyim işte ondan sonra farklı bir yer var. Kovanın. Geç kovana giremiyoruz ama olsun, onu bir şekilde hallederiz. Buraya kadar izlediğiniz için arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Bu serinin devamı için abi like atmayı, hype atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.
Bye.